Afetlerde insanların mağduriyetini kullanarak haksız kazanç elde edenlere hapis cezası geliyor sevgili seyirciler. Türk Ceza Kanunu'na eklenecek yeni maddeyle ürün ve kirada fahiş fiyat artışına yeni yasal düzenleme için teknik çalışma başlatıldı.
Tüm birikimleri enkazın altında kaldı. Sadece canlarını kurtarabildiler. Yeni bir yaşam kurmak için adım atmaya hazırlanırken karşılarına fırsatçılar çıktı.
İnsanların çok inanılmaz bir mağduriyet yaşadığı bir dönemde bu tarz yaklaşımların doğru olmadığını, insanların mağduriyetinin üzerinden beslenilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Depremzedelerin mağduriyetini kullanan bazı fırsatçıların ürünlerin fiyatında ve kiralarda fahiş arttırım yaptıkları belirlendi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın talimatıyla deprem ve salgın dönemlerindeki fahiş fiyat artışlarının önlenmesi amacıyla yeni yasal düzenleme için teknik çalışma başlatıldı.
Çalışmaları devam eden düzenlemeye göre Türk Ceza Kanunu'na yeni bir madde eklenecek. Ağır cezalar öngören yasa teklifine ilişkin çalışmayı Adalet Bakanı Bekir Bozdağ duyurdu. Bu sayede fırsatçılığın önüne geçmek hedefleniyor.
Aslında mevcut kanunlarda haksız fiyat değerlendirme kurulu bulunuyor. E-Devlet üzerinden fırsatçılar şikayet edilebiliyor. Ancak bu şikayet üzerinden sadece idari para cezası uygulanıyor.
Şu anda olağanüstü hal koşulları altındayız. Belki idari para cezaları bu kişilere caydırıcı olmayabilir. Ancak 2 yıldan 5 yıla kadar diye konuştuğumuz bu hapis cezaları kişiler bakımından bu tür faaliyetlerde çok daha etkili ve caydırıcı olacağını düşünüyoruz.
Bu kadar fırsatçılık olmaz çünkü insanlar mağdur durumda. Bu anlamda gerekiyorsa kira indirimi bile yapılmalı ama insanlarımız maalesef kira arttırma yapıyorlar.
Depremzedeleri mağdur eden ev sahiplerinin yanı sıra nakliye ve taşınma ücretlerini arttıranlar da bu düzenleme kapsamında değerlendirilecek. Fırsatçılar yeni düzenlemeyle tek tek tespit edilerek cezalandırılacak.
Bu yasanın şu anki mevcut koşullarda ivedilikle çıkarılması demek, bugün henüz evlerini bulamamış, evlerini taşıyamamış ya da bu fiyatlardan etkilenerek daha da mağdur olmuş vatandaşlarımız için çok daha verimli, çok daha faydalı bir uygulama olacaktır diye düşünüyoruz.
Düzenlemenin ilerleyen günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması bekleniyor.